Allah Müslümanları uyumadan önce yapacakları küçük bir amelle günahlarının bağışlanacağı, kıymetlerinin artacağı ve cenneti kazanabilecekleriyle müjdelemiştir. Enes bin Malik'ten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturuyorduk. Buyurdular ki, şimdi yanınıza cennetlik bir adam gelecektir. Bir de baktık ki Ensardan abdest suyu sakalından damlayan ve ayakkabılarını sol eline asmış bir adam çıka geldi. Ertesi gün olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine evvelki gibi söyledi. Bu adam yine önceki gibi çıka geldi. Üçüncü gün olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine aynı sözü tekrar etti ve yine aynı adam ilk haliyle geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalkınca Abdullah bin Amr radıyallahu an o adamı takip etti ve ona, ben babamla münakaşa ettim. 3 gün onun yanına gitmeyeceğime yemin ettim. Bu zaman zarfında beni evinde misafir eder misin? Dedi. Adam da kabul etti. Daha sonra olanları Abdullah bin Amr radıyallahu an şöyle anlattı. 3 geceyi onunla bir arada geçirdim. Fakat gece boyunca uzun uzun ibadet ettiğini görmedim. Ancak fecre kadar zaman zaman uyanıp zikretti ve tekbir getirdi. Onun hayrından başka bir şey söylediğini de işitmedim. 3 gün geçince sanki onun amelini küçümser gibi oldum ve dedim ki, ey Allah'ın kulu, babamla aramda bir ihtilaf yoktur. Fakat Resul-i Ekrem'in senin için 3 kere, şimdi yanınıza cennetlik bir adam gelecektir buyurduğunu işittim. 3 defa da sen çıka geldin. Ne gibi ameller işlediğini öğrenmek için senin yanında kalmak ve seni örnek almak istedim. Fakat senin büyük bir amel işlediğini de görmedim. Seni Resulullah'ın söylediği mertebeye ulaştıran amel nedir? O zat, şu gördüğünden başkası değildir dedi. Fakat ben ayrılmak için döndüğümde ardımdan seslenerek dedi ki, evet, benim amelim senin gördüğünden başkası değildir. Ancak ben Müslümanlardan hiç kimseye karşı kalbimde en ufak bir kin tutmam ve Allah'ın verdiği herhangi bir nimet ve hayırdan dolayı da kimseye asla haset etmem. Bunun üzerine işte seni o dereceye ulaştıran bu halindir dedim. Resulullah Aleyhisselam bizlere günahlarımıza kefaret olacak pek çok şey konusunda rehberlik etmiştir. Şüphesiz ki bize olan merhametinden bizi cennet ehlinden yapmak istiyordu. Zeyd bin Eşlem anlatıyor. Bir gün hasta olan Ebu Dücane'nin yanına arkadaşları ziyarete girmişlerdi. Yüzü tıpkı hilal gibi pırıl pırıldı. Kendisine yüzündeki bu pırıltı ne diye sorulunca şöyle cevap verdi. Benim kendi katımda yaptığım amellerin en sağlam olanı şu iki şeydir. 1. Ben beni ilgilendirmeyen hususlarda hiç konuşmazdım. 2. Kalbim Müslümanlara karşı tam olarak açıktı. Yani kalben onlara hiç kötü düşünmezdim.
Ebu Derda Resulullah'ın ashabından 70 kişiyi isimleriyle çağırır. Bu amel kalbin selametine bir işarettir. Ebu Musa el-Eşari hızlı, güçlü, zühd sahibi, Rabbine karşı sorumluluklarının bilincinde olan, ilmi, ameli, cihadı ve kalbin selametini bir arada toplamıştı ve onu emirlik ve dünya onu değiştirememişti. Ey Müslüman! Dünya seni de değiştirmesin. Dinin için cihat eden bir kul ol ki, Allah'ın Habibi Muhammed Aleyhisselam'ın naim cennetlerindeki sohbetine dahil olabilirsin. Allah'ın her ayı mübarektir. Ancak bazıları kendisine yüklenen dini, dünyevi anlamlar itibariyle diğerlerinden daha önemli veya değerli olabilir. Şaban ayı böyle bir aya en güzel örnektir. Hicri 8. ay olan Şaban ayı, Recep ayından sonra Ramazan ayından önceki aydır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın gelişi sebebiyle Şaban ayına ayrı bir önem vermiş ve bu ayda daha fazla ibadet edip müminleri de böyle yapmaya davet etmiştir. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayının gelişiyle birlikte şöyle dua etmiştir. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Peygamber Efendimiz şöyle buyururlar. Bu Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir aydır ki insanların çoğu bundan gafildir. Bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir. Bu nedenle ben de oruçluyken amellerimin yükseltilmesini severim.